Manavgat'ta 28 Temmuz'da 4 farklı noktada aynı anda çıkan orman yangını 10. günde kontrol altına alınıp söndürüldü. Yangında birçok mahalledeki evler yandı, büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar telef oldu. Yangının en çok zarar verdiği mahallelerden biri de Oymapınar Iğrışlar Mahallesi oldu. Yangın bölgedeki birçok evi yaktı geçti. Yangın, İnönü Caddesi üzerinde biri 3 katlı, 2 evi bulunan Hatice Abdülkadir Doğan çiftinin evini de harabeye çevirdi. Enkaza dönen evde yanmayan hiçbir şey kalmadı. Duvarları bile parçalanan eve ağır hasarlı olduğu için yıkım kararı verildi. 3 oğlu ve kendi bu 4 evde yaşayan Hatice Doğan, yangına ise yaylada yakalandı. Evinin yandığını öğrenen Doğan, ertesi gün mahallesine geldi. Evden sadece traktörünün kurtarılabildiğini gören Doğan, büyük üzüntü yaşadı. 60 yıllık el emeği göz nuru evi yanan Hatice Doğan, her gün sabah geldiği evinin enkazı karşısında duygusal anlar yaşıyor.
Bayramda geldim, kurbanlarımı kestik amcanla. Bizi çocuklarım götürdü, koyuverdi. İki tane tüfeği vardı, demirleri kalıp. Dürbün vardı, böyle şey yapardı. O ne varsa. Neler gitti neler haydi.
76 yaşındaki Hatice Doğan, yangın anında yaylada olduklarını belirterek, gördüğü manzara karşısında çok üzüldüğünü söyledi.
Yaptık bu evi. Gözümüzün, elimizin emeğiyle yaptık. Çocuklarımla buraya getirdim. Çocuklarımı salmadım, ayrılamadım. Bura kendim bu emekler çektim, bu evleri yaptırdım. 3 gelin aldım ben buraya. 4 aile yaşıyor. Hepimiz bir arada yer içerdik yavrum. Çok mutlu bir aileydik. Dağıldık gittik. Gelinlerim, çocuklarım darmaduman oldu gitti yavrum. Ben de bu öğüsünün başında kaldım işte.
Yakın noktada yangından zarar görmeyen kızının yanında kaldığını dile getiren Doğan, sabah geliyoruz her gün buraya. Çocuklarım da Sarılar'da ev kiraladılar. Onlar da geliyor, gün boyu burada oluyoruz, akşam ayrılıp gidiyoruz. Burada 60 senelik emeklerimiz var diye konuştu.
Çocuklarım da aşağılardan geliyor, oğlanlar ev kiralarlar işte şu aşağı Sarılar Manavgat taraflarından. İşte onlar da buraya geliyor, birleşiyoruz, akşam ayrılıp gidiyoruz. Bura kaç senede yapıldı? Burayı benim 65 senesin, 60 senesin bu emeklerim. Ama ne bileyim o eserlerim gelmez geriye. Bu evde bu şekil yapılmaz. Devlet bunu bana yapsana kadar bir şey yapıverecek.
4 aile yaşadıkları iki evinin kısa sürede yapılmasını isteyen Doğan, İnşallah yapılır. Çocuklarım ayakta dursun. Onlar için hemen evlerin yapılmasını istiyorum. Çocuklarım hiç ayrılmadıydı. Bu yangın ayırdı bizi. Torunlarımın çoğunu daha göremedim ifadelerine yer verdi.
Gönderin yavrum. Ben buradan taha kalkıp da elime ben 3 gün oldu, 4 gün oldu ben şey dışarından geleli. Taha elime bu gelen yardımlara şöyle şu lokma yemeğe kursağıma, o da direncim düşmesin diye aldım şurada. Çocuğum çay pişirdi içtik az önce. Allah bizlere bunlara muhtaç değildik. Biz bunlara hemen muhtaç etti dedim. Gördük, duyardık her yerde. Biz de gördük bunu.
Kaderde bu da varmış. İnşallah, inşallah diyorlar ama inşallah. Hani olsa da olmasa da ben şimdiden sonra eserini yiyeceğim de çocuklarım ayakta durmaya çalışsın. En şeyim o. Çocuklarım hiç ayrılmadıydı yavrum. Bu yangın ayırdı beni.